Silah vardır. Bu ateşli silahın işte size doğru olmuştur. İşte birisinin öldürülmesi riski vardır. O kişiyi genellikle silah, polis elindeki silahlar
27 yaşında genç bir polis. 19 yaşında bir suçlu. 26 tane suç kaydı var. Siz nasıl bir savcısınız, nasıl bir hakimsiniz ki bunu geldiği gibi karakola getirdikleri gibi dışarı salabiliyorsunuz? Alın işte sonuç. 27 yaşında gencecik bir kız. Sizin Allah belanızı versin. Böyle pislikleri bu orada daha boğazını kesip kopartmıyorsunuz kafasını. Ondan sonra böyle işte gencecik bir kız. Daha hayatında 27 yaşında benim kızımla aynı yaşta. Ha, salmaya devam edin. Siz böyle bunları suçlu yaptıkça 27 suçu olur, 30 suçu olur, 35 olur. Ona tecavüz eder, buna tecavüz eder. Onu gırtlağını keser, bunu bilmem ne yapar. Siz onlar geldikçe siz salın. Salın salın. Bir gün sizin çocuklarınıza da gelir sıra. Ondan sonra görürsünüz. Allah belanızı vermesin hepinizin.